Belçika'da kiralar hızla artıyor, konut bulmak giderek zorlaşıyor. Belçika'da kira fiyatları geçen yıl enflasyonun üzerinde yükseldi. Flandre'de kiralar yüzde altı, Brüksel'de yüzde beş artarken Valonya'da da benzer bir eğilim gözlemlendi. Brüksel ve Leuven en pahalı şehirler arasında yer alıyor. Kiralık konutlara olan yoğun talep fiyatları yukarı çekiyor. Bazı ilanlara yüzü aşkın aday başvuruyor. Ev sahipleri bu yoğun ilgi nedeniyle kiraları artırıyor. Brüksel'de ortalama kira bin üç yüz avroyu aştı. Flandre'de Vlaams Brabant ve Waals Brabant en pahalı bölgeler olurken ortalama kira bin yüz avronun üzerine çıktı. Flandre genelinde kira ortalaması dokuz yüz yirmi iki avro olarak hesaplandı. Fiyatların yükselmesiyle birlikte kiracılar taşınma kararlarını erteliyor. Son beş yılda kira sözleşmelerinin süresi ortalama iki buçuk yıldan üç nokta dokuz yıla çıktı. Bu durum piyasada yeni konut bulmayı zorlaştırıyor. Yetkililer sosyal konut projelerine yatırım yaparak arzı artırmayı planlıyor. Ayrıca düşük yalıtımlı konutlarda kira artışlarını sınırlandırmak ve piyasa altı kira sistemlerini genişletmek gibi önlemler gündemde.